Hiç makyaj mı yapmıyorsun? Ya yalandan böyle bir parlatıcılar şeyler var ya, böyle kırmızı rujlar gibi. Biraz dudağına böyle böyle hani o dudağın o <laughs> beyaz rengi gitsin yani en azından. Sonra al onu, Allık da alma ya.
Hafif allık sürersin.
Allık da alma. Al rujunu şöyle şöyle yap. Yanakların zaten böyle bir minik minik pembeleşiyor yani. Hani fazla makyaja da gerek yok. Yüzüne de bir krem sür ki biraz acık parlasın. Banyodan sonra kurumuştur cildin çünkü. Saçını da şöyle tara topla, bir de parfüm sık. Vallahi kocan seni fark edecek yani. Bugün bizim kadına ne oldu diyecek ama sen böyle bembeyaz dudaklar değil mi? Kuru bir cilt.
Dağınık saçlar böyle şey yapmış.
Dağınık saç, Yemek yapmışsın, soğanın şeyin bilmem nesi Üzerine kalmış ya da çamaşır suyu sıçramış bluzunda, kocanın karşısına çıkıyorsun.
Kokusuyla kalmışsın.
Adam da gidiyor.
Yani bunları aslında sadece başkası için ya da eşiniz için yaptığınızı düşünmeyin. Zaten bunu yapan bir insan olarak siz kendinizi iyi hissedersiniz. Çünkü bakımımızı, güzel görünmemizi, bir renkli yüzümüzü aslında eşimiz için yapmıyoruz. Kendimizi de aynada gördüğümüzde iyi hissetmiş oluyoruz. Yani o yüzden hep böyle yatırımı kendimiz için yapıyormuş gibi yapacağız. Zaten diğerleri sizi fark ediyor o zaman.